Uzlaşmaya varıldı.
Darbeci Hafter Bingazi'de işgalini sürdürüyor, bölge halkı ise Hafter'e karşı protestolarını. Libya'da darbeci Hafter'in zulmü altındaki Libyalılar bir kez daha ağırlaşan yaşam koşullarını protesto etmek için sokaklara döküldü. Şartların iyileşmesini isteyen göstericiler petrol tesislerinin de açılmasını istedi. Libyalı tarafların diplomatik çözüm arayışı da sürüyor. Bu çerçevede Fas'ta yapılan diyalog toplantısında bazı konularda uzlaşıya varıldı. Libya Devlet Yüksek Konseyi ile darbeci Hafter'in siyasi ortağı Tobruk'taki sözde meclis arasındaki görüşmelerde atamalar konusu ele alındı. Libya Merkez Bankası Müdürlüğü, Yüksek Mahkeme Başkanlığı ve Sayıştay Başkanlığı gibi bazı önemli konumlar için atama kriterleri konusunda heyetler uzlaştı. Makamlara atamaların nüfus yoğunluğuna göre Trablus, Sirenayka ve Fizan bölgelerinden yapılması kararlaştırıldı. Basına sızan bilgilere göre nüfus yoğunluğunun diğerlerinden çok daha fazla olduğu Trablus bölgesine üç, diğerlerine iki makam paylaştırılması gündeme geldi. Toplantı için savaş isteyenlerin yolunu tıkadı yorumları yapılıyor. Ancak ön hazırlık toplantısı olduğu belirtilen görüşmelerde alınan kararların herhangi bir bağlayıcılığı yok.